Evliliğinizde aileleriniz yüzünden sorun yaşamak istemiyorsanız şunların farkında olmanız lazım. Bir, onları değiştiremeyiz. Değiştiremeyiz. Şimdi altmış yetmiş yaşında belli kalıpları olan insanlar değişmez. Bir defa onları olduğu gibi kabul etmeyi öğrenmemiz lazım. İki, saygı ve hürmette asla kusur etmememiz lazım. Saygısızlık yok. Onlar bizim annemiz, babamız. Öf bile dememe terbiyesiyle yetişmişiz biz. Dinleyelim, tepki vermeyelim ama doğru olan neyse biz onu yapalım. Üç, karşımıza değil yanımıza almaya çalışalım. Onların duygu ve düşüncelerini önemsediğimizi, onlara değer verdiğimizi gösterip biz onları yönlendirmeye çalışalım. Dört, tavır koymamız gerekebilir. Tavır koymamız gerektiğinde de kırmadan ve üzmeden tavır koyalım. Ve erkeğin ailesiyle ilgili bir sorun varsa kadın konuşmamalı. Erkek anne babasıyla muhatap olmalı. Kadının ailesiyle ilgili bir sorun varsa erkek konuşmamalı, kadın ailesiyle muhatap olmalı. Kimin ailesi ise yüzleşip konuşup tavır almak onun işi. Tamam mı? Beş, en önemli madde bence bu. Ne derlerse desinler, ne yaparlarsa yapsınlar, bize ne yaşatırlarsa yaşatsınlar, bizim aramız bozulmaz, bozulmayacak, bozulmamalı. Bunun baştan kararını almanız lazım. Hayatım, onlar ne derse desin, onlar bize ne yaşatırsa yaşatsın, bizim aramızı kimse bozamaz, bozamayacak. Bunu birbirinize baştan söyleyin ve bunun arkasında durun. Tamam mı? Eğer bu beş maddenin farkında olursanız anne babalar yüzünden sorun yaşamazsınız. Bak benden söylemesi.